Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Demircan. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas, GTA San Vice oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümdeyiz. Tabii ben Türk Genci Yusuf Demircan kanalında bundan 4-5 bölüm çekmiştim ama sessiz. Bu sefer bu kanalda sesli bir şekilde çekeceğim arkadaşlar. Tabii oyun açılırsa. Ömer burada mısın?
Hayır.
Tamam arkadaşlar, Ömer de yanımda. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şimdi devam ediyoruz. Oyun açmıyoruz, devam ediyoruz. Yani video devam ediyoruz. Sunrise CJ San Andreas'e Vice diye geliyor arkadaşlar. Ömer, sence bu düşüncen nedir bu mod hakkındaki?
CJ Vice'te geliyorsa güzel.
Aynen.
Sunrise.
Aynen. San Andreas Vice diye açılımı.
Bence güzel olacak. Aynen.
Tommy Vercetti de karşılamaya geliyor. Yayından görüyorsun Ömer.
Evet.
Sunrise Escobar International yazıyor ekranda. Oyun sesleri yok galiba.
Aynen.
Dur ben buna bir bakayım. Ha. Neyse şu sahne gelsin de sonra bakarım ben. Tommy CJ'yi bir yerlere götürüyor. Bir oyunun sesini açayım birazcık. Sonda.
Okay, we're cool. Now, what was I saying?
Tabii Tommy Vercetti'nin seslendirmeni vefat ettiği için neydi şey yapmışlar. Neydi adı? Başka oyunlardan CJ ile konuşma diyaloglarını alıp böyle yapıştırmışlar oyunun içine direkt. Tommy'nin sesi farklı olabiliyor. Yani resmi bir proje olmadığı için bu. Sadece fan yapımı olduğu için böyle. Alt yazıları siz okursunuz arkadaşlar durdurup. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Ocean Vibe'a mı gidiyoruz? Ömer CJ Ocean Vibe'a gidiyor.
O çok iyi.
Aynen. Ha, bir tane silahımız oldu ama mouse çalışmıyor. Ben bunu bir şey halledeyim. Ha, mouse çalışıyor. Evet arkadaşlar girdik ve yükleme ekranı gelmedi arkadaşlar. Vice'deki ya da San Andreas'taki şuraya kaydedeyim. Mouse yine çalışmıyor. Ha, çalışıyor. Böyle bir sıkıntı işte. Hadi bakalım. CJ Ocean Vibe'a geldi.
İyi.
Baksana Ömer.
Oha lan, bayağı iyi lan.
İlk görevin senaryosundaki yatak burası. Tommy burada o Sony'yi arıyordu. Sonra Forelli'yi. Burada elbise var. Onu denemeyeceğim şimdi. Birazcık bug'a girmiş. O girdi oyun şimdi de hallederiz. Heh, güzeldi.
Şimdi ne yapmamız bekleniyor ona bakalım. Baksana Ömer. Hani GTA Vice City'yi başlattığını hatırlarsın değil mi?
Kim?
O ilk ara sahnede ne diyorlar?
Evet. Oğlum ne diyorlarsa ben sadece GTA Türk oynadım Vice.
Tommy Vercetti diye başlıyor ya. Liberty City diye devam ediyor.
Evet. Tabii hemen GTA Vice.
GTA Vice City'nin ilk başında. İşte o ara sahnedeki oda burası.
He.
Aynen. Liberty City'de diyor ama Liberty City'de değil. Burada öyle bir adam var. Bunu göstermeyelim. Ama gösterdik artık. Kapı yok ama burada kapı var. İçerideyken kapı yok. Neyse hadi bakalım. 20 bin 200 bin dolarımız varmış bir yandan da. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum.
20 bin 200 bin dolar mı?
200 bin dolar var oyunda şu an. Ama görevler nerede onu bilmiyorum.
20 bin 200 bin dolar.
200 bin dolar lan. Ne 20 bin?
Sen 20 bin 200 bin dolar öyle bir şey demedin. Valla.
Hatırlamıyorum da. Videodayız. Ne görev nerede bilmiyorum. Şimdi evler satın alabiliyoruz. Bak görüyor musun Ömer?
Evet görüyorum.
Şu ev işaretleri satın alabileceğimiz yere şuraya gidelim. Araba alsak mı? Kim geldi sese?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam Rami.
Nasılsın?
İyiyiz, videodayız.
Ha, videoda mıyız?
Aynen video çekiyoruz. Sesin yayına gider.
Arkadaşlar kanala abone olun ha. O kadar emek veriyoruz.
Geldiği gibi hemen bir aynen geldiği gibi istekte bulundu arkadaşlarım.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Siz de onları dinleyin arkadaşlar. Tabi isterseniz yapın da zor durumda bırakmayalım sizi.
Aynen.
San Vice oynuyorum Ömer.
GTA var.
Aman Rami.
Efendim?
CJ Vice City'de hikayesini oynuyorum yani. San Vice.
He.
Musa ben bununla bir
He.
CJ Vice çok kaymış olan.
sevineyim ha.
Aynen.
Ben bununla bir sevineyim.
Evet Ömer bir şey diyorsun da anlamadım.
Tabii ben Musa bunu 100 seviye varsa ben bununla 100 seviyene indiririm. Oynarım hesap.
Oğlum görev yok ki şu an oyunda. Görev yok yani. Yeni oyuna başladık.
He.
Görev yok.
CJ Liberty City yaparamıyor muyuz?
O Underground modlu oluyor. Bu San Vice modu.
Underground gelmiyor mu senin bilgisayara yoksa geliyor mu?
Valla ben o modu doğru düzgün bulamadım yani.
Musa ben buldum, sana linkini atayım mı?
Şu an değil. Videodayız da. Videoya göre davranalım.
Biliyorum. Videodan sonra işte.
Bakarım.
Yok öyle saçma Liberty Vice City varsa.
Videodan sonra işte.
Yaparız onları.
Göreve başladım galiba. Süreli görev. Bak şu halkaların içinden geçme. Yapar. NPC'ler sizin yapacağınız şey hep de bu tür şeyler bana denk gelir ha. Süre var bir de.
Allah ben güzel ben
Aynen. Buradan hızlanmışım, geliyor mu geliyor, bana çarpıyor ya. Süren doldu diyor. Tekrar başladım.
NPC yüzünden yeniden başlıyor değil mi?
Aynen. Aa bak görüyor musun sen işi? Oradan havalanacaktım. Vay böyle işi ya. İn arabadan. Boş ver.
3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Boş ver, boş ver. Zaten 200 bin dolar var ama.
Öylesine yapıyor işte. Boş durmayalım.
Aynen. Neydi?
Vice'de biraz kalitesizmiş ha.
Yani GTA Vice City oynasan öyle de San Andreas'te dandik gözüktü birazcık, evet.
Bir dakika, hiç Vice'de ben oynamadım da Kurtlar Vadisi duymuştum, abimde vardı.
Şuraya gidelim.
Yani attı gitti Vice City, Kurtlar Vadisi Türk.
Hı. GTA Kurtlar Vadisi.
Ha,
Zaten Vice City'nin modlu hali GTA Kurtlar Vadisi.
o benim abimde vardı ya zaten, önde hem de kapak fotoğrafı bile vardı GTA.
Aynen.
CD'si vardı. Tuğladık gitti işte.
Aynen hatırlıyorum. Bende de vardı Kurtlar Vadisi CD'si.
Hatta dün tuğladık o CD'yi.
Dün ne yaptınız?
Dün abimin bir tane senden çok CD'si var.
He.
Hepsini denerken GTA Kurtlar Vadisi çıktı. O da benim PC'de çalışmadı tabii ki de.
Oğlum GTA Kurtlar Vadisi 700 MB bir şey.
Bilgisayarda şu andaki çalışmadı böyle.
Senin bilgisayarda nasıl çalışmıyor?
Gitti. Efendim?
GTA Kurtlar Vadisi 200 MB bir şey. Malibu Club'ı satın aldım bu arada, haberiniz olsun.
Yo, benim PlayStation'ımın komple 510 GB, onun yarısını doldurdu.
He.
Hepsi dolu zaten. 51 tane oyun var.
Ha, olabilir. Dur müziği kapatayım, telif yiyeceğim.
O yüzden gelmiyor. Yani akılsız gibi GTA Kurtlar Vadisi'ni atmak da ne demek?
Olabilir. Oğlum telif yiyeceğiz ha. Sesten uzaklaşayım.
Seslenme.
Müzikten telif yiyeceğiz.
Peki buraya arkaya bir ses koyarız. Merak etme.
Aynen. Telif yersek de yiyelim ya. Eğlencemizden önemli değil, değil mi? Hop. Aa, bu Tenpenny var burada.
Yes.
Tenpenny ile Pulaski var. Ne yapıyorsun lan dümbük?
Vallahi bugün geldim gördüm ha.
Dümbük ne yapıyorsun lan? He? He dümbük. Bu da Pulaski. Gel lan.
Polislere dokunmadım.
Oğlum bu ana herkes bizi saldırıyor lan. Lan mekanı satın almışım. Mekanın sahibi benim lan. Kim artist yapıyorsunuz? Neyse oyunu kaydedeyim de bitirelim artık videoyu. Çünkü görevli bir sonraki videoda görevleri bulduktan sonra başlayayım ben bari. Görev var mıydı yok muydu bilmiyorum. Vardı diye hatırlıyorum ben.
Ama neyse. 10 dakikalık bir video oldu şimdiden. Ben şimdi Vibe'a gideyim de kaydedeyim. İlk yaptığımız işlem o Malibu Club'ı satın almak olacak. Ben durdurayım videoyu, kaydederken devam ettiririm.
Tamam.
Ne yapıyorsun Ahmet?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Valla videoyu birazdan sonlandıracağım. İnşallah telif yemez video, dua et.
Tamam sana. Gelmez. Merak etme.
İnşallah. Neyse, sağlık olsun. Telif gelirse de o taraftan sesi kapatırım artık. Ne yapalım?
Bir dakika, CJ yüzebiliyor mu?
CJ yüzebiliyor. Ha, onu deneyelim lan.
GTA Vice City'de yüzebiliyor mu?
CJ yüzebiliyor da Vice City'de istisnası var mı bilmiyorum.
Belki Tommy yüzmeyi bilmiyor.
Ya onun açıklaması var. Miami'de köpek balıkları gezdiği için neydi, insanlar panik yapıp suda panik yapıyor diye dedikodular var ama yani videosunu gördüydüm ben zamanında.
Vallahi benim anlamadım, bu GTA 3'te Claude var ya.
Hı.
Onun niye konuşmaması? Onun teorisi var mı?
Bilmiyorum. Bak yüzebiliyor.
Aa, güzel.
Aynen. Şurada kule var. Oraya da giderim de sonra şey derim. Neydi, ben video kapatırım.
Videoyu kapatmadan önce
Abone olun, kanalıma abone olup like atıp yorumlarda istediğiniz içeriklerin gelmesini yazmayı unutmayın arkadaşlar.
bir beğeni patlaması gelsin. Güzel videolar gelecek.
Aynen.
Aklımızda güzel videolar var.
Şimdilik aklımda beğeni like sınırı 25 like gelirse daha güzel bu tür videoların devamı gelecek arkadaşlar.
Eğer başarabilirsek yani vallahi zaten GTA San Andreas'e
Evet.
bu Vice'deki oynayan adı neydi la?
Tommy Vercetti.
He, Mike Vice'de oynayan bir tane karakter vardı ya. 2 dakika adamlar.
Tommy Vercetti değil miydi o? Son of değil miydi?
Her neyse. Claude falan filan gelecek yani GTA efsaneleri bir arada olacak.
GTA 3'teki o Claudie. Ama bakın manzaramız nasıl arkadaşlar?
Hoca bu Claude ile bu GTA Vice City'de oynayan
Tommy Vercetti, evet.
Tommy'nin benzemiyorlar mı biraz?
Birazcık benziyorlar ama biri zayıf, kaslı, diğeri de birazcık farklı ve kalın yüzlü, kaslı filan. Yine değişik bir tipleri var. Benziyorlar ama az benziyorlar.
Neyse. Bir beğeni patlaması gelsin, GTA efsaneleri GTA San Andreas'ta bir arada olacak.
Aynen. İstediğiniz içerikleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıda açıklamada Discord adresimiz var arkadaşlar. Discord adresimize de gelmeyi unutmayın. Tabii bunların hepsini istiyor, gönlünüzden geçiyorsa yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın.